Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün başlıktan ve kapaktan görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Türkiye'nin en iyi hesabıyla oyun gireceğiz. Yani yanlış duymadınız. Şimdi öncelikle hesabımızı sizlere göstermek istiyorum. Bu arada eğer birer like atmadıysanız atarsanız beni cidden çok mutlu edersiniz. Yaklaşık bir haftada bir video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü zamanım olmuyor, öyle söyleyeyim. Buralar bir günde iki tane video çekiyoruz. Yayın yapmaya çalışıyorum. Hani artı farklı şeyler var. Spora falan gidiyorum. O yüzden haftada bir video atmaya çalışıyorum şu anlık ama bunu ilerleyen zamanlarda düzelteceğime eminim. Attığınız her like cidden benim modumu çok fazlasıyla etkiliyor arkadaşlar. Hepinize cidden çok teşekkür ederim. O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Sol üstten de görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hesap zaten Jagro abinin hesabı. Yanımda Aras var. Aras'la birlikte hesabı inceleyelim Aras. Yani bildiğin gibi kardeşim Türkiye'nin en iyi hesabı biliyorsundur değil mi?
Biliyoruz biliyoruz abi onu.
Bak hesabımız, evet bak şu önümüz, bak şu ekran, bak konuşamıyorum bak heyecandan.
Bilmem mi var?
Konuş artık.
Şu hesabı görüyor musun? Bak şu kombin. Bak bu benim rüyalarıma giriyor arkadaşlar. Bak Allah çarpsın. Şöyle bir hesabım olsun. Yani daha ne isterim ki? Şimdi hesabı pek fazla tanıtmaya gerek yok. Eğer isterseniz ki bunun videosunu zaten biz Aras'la birlikte çekeriz. Kısacası önemli şeyleri göstereyim. Bak bitmiyor Aras, görüyor musun? Bak.
X suite'ler yeter abi oradaki. 1 milyon UC tutmuştur.
Evet bak. Evet bak bitmiyor. Bak şu an mesela benim hesapta bitmişti. Gördün mü? Bak en önemli şeyleri göstereyim.
Bu ne abi?
Birazcık daha aşağı inelim arkadaşlar, şu an inemiyorum. Bak oğlum gözüm kamaştı. Bak mesela bu nadir diye biliyorum. Gayet güzel bir set. Şöyle aşağıya inelim birazcık daha. Gözümden kaç. Bak. Abi bebek gibi değil mi?
Yama.
Çok fena bak. Of.
Basketbolcu var abi solda.
Harbiden yani bak şunlar.
Oy.
Bunlar beni bitiriyor bak. Artı kombinlere geldim. Bak şu kombinleri de gösterelim. Bak mesela. Bunlar. Sonra evet bak.
Görevimiz B en iyisi bu arada açık ara.
Bu en iyisi arkadaşlar. Eğer diyorsanız ki bu kombin kötü. Vallahi bozuşuruz bu arada. Oğlum çok iyi değil mi bak. Bunun altına ne giyeceksin biliyor musun? Geliyorsun böyle.
İyi abi.
Bak nasıl oldu? Çok fena değil mi?
O bayağı iyi.
Şöyle şunu takalım.
Ayakkabı zaten Bape.
Bak çantalar da çok iyi oğlum. Bak bu çanta var. Bak arkadaşlar yani inanılmaz bir hesap. Görüyorsun değil mi?
Bu bayağı nadirdi herhalde abi.
Evet bu oyunun en nadir çanta deseni arkadaşlar. Bunun gibi bir tane daha var. Onu sadece Kore hesaplarında gördüm. O da bayağı iyi. Şimdi arkadaşlar bu setimizde birlikte Aras'ı alayım yanıma. 2 vs 4 güzel bir gameplay'e geçelim. Arkadaşlar oyunumuza geçtik. Güzel bir atlayışımızı yapıyoruz. Umarım şuradan çıkarım artık ya. Sabahtan beri video deniyoruz. Hani hep pusucular ölmekten bıktım artık. Böyle uzumuzu aldım. Bir baygın.
Altımda adam var abi sana geliyorum.
Bakacağım.
Bir daha baygın. Şöyle bir sıkıntınız var ki mermim yok.
Tek silah var bende, atayım mı?
12 mermi var. Gel benimle.
Sen
Tamam reis, çek onu. Baygın.
Al abi.
Arkadaşlar DBS var da. DBS almayacağım. Bunu da aldım. İçeriye mi oynasak diye düşünüyorum şu an. Gelsene benimle.
Geliyorum.
Yerim çalındı herhalde. O ne oğlum?
Burada.
Kanka. Aklım gidiyor yine. Sol taraf oyna. Bomba yiyeceğiz.
Geldim abi. Gel.
Yemek adına çıktım ben.
Geleyim mi?
Sağa baksana.
Sağa bakabildiğim kadar.
Helal. Arkadan mı oynadı? Helal.
Tamam. Bir tane adam nakladım abi uzaktan.
Helal. Bu ne öyle? Bekle. Sakin ol.
Bu taraf var abi dikkatli.
Saygın mı da? Önün var galiba.
Hı, arkam var abi. Hı.
Geri oynayalım.
Geldim.
Arkadaşlar çıktık buradan. Şöyle birazcık daha geri gidelim. Geleyim yok ya.
Bende hala kask falan yok abi.
Aynen bende de. Şu lootları bir lootlayalım. Arkadaşlar altımız var.
Altımıza ne var abi peki? Helal.
Kaldırıyorum kendimi. Sorun yok. Bak oraya. Oynatma sadece yeterli. Geldi yakında sağda. Sol. Çok iyisin.
Lan.
Kaldır kendini.
Kendim tutuyorum abi. Koşuyor.
Oldu attım oraya, yavaşlattım.
Birazcık vurdum, candayım.
Gönderdim.
Evet.
Saygın.
Soldaki nakı çektin mi abi, hala sürünüyor.
Hayır. Çekmedim.
Burada. Arkada.
Çektim bunu. Bir kaldı. Bunları basalım. Bekle.
Bir de abi şu arkadan en son ses aldım fight arasında mı?
Tamam. Bakarız ona.
Geliyorum abi. Evet bot.
Oo. Eyvah lütfen eyvah. Gidelim. Adam sesi duydum galiba.
Yani abi hemen şuradan mermi alayım. Geliyorum.
O ne? Gerçek adam mı?
Balkonda bot. Balkon diyorum ya. Merdivende bot var abi herhalde ama.
Tamam, aldım bunu. Bak mesela bu buglama işi arkadaşlar çok mükemmel bir şey ama sizde olunca çok nane. Loot alalım.
Hala kötü.
Tamam, bot da öldü. Tamam. Rush'ımıza devam. 12 kill'imiz var, gayet iyi. Arkadaşlar bak tam diğer robota gidiyordum.
Geliyorum hemen.
Arkadan fişek atıldığını gördüm. Hemen bir şekilde fişeği oynayalım.
Geliyorum abi ben şimdi senin arkandan.
Aynen bak aynen önümde adamlar gördüm. Beni spreylemeye çalışıyor. Aldım ki seni. Bak bir çatıda. Bu çatıyı vurabilirsen çok harika olur.
Çatıdakini açım yok. Ha var.
Balkonla.
Çatıdakinin canı sıktı ama.
Baygına. İyisin.
Diğer balkonda da adam var abi şurada. Birazcık vurdum ama.
Tamam. Aa gördüm yatıyor.
Önce drop'a geçmiş bir tanesi.
O ne lan? Senin baygın mı?
Evet benim baygınım abi.
Tamam.
Şimdikini oynayayım mı?
Hayır bekle.
Tamam.
Bayıl kanka.
Nakamı çektim.
Bu adam niye bayılmıyor?
Oha benim de çok fena.
Bak işte bu kötü mesela.
İçeriye hasar atmıyor galiba.
Arkada kaldım. Baygın bu.
Helalsin. O adamın da canı ben de.
Canaz oynadım.
Ben basıp geleceğim abi.
Aldım. Tamam bunlar öldü. Birisi sanırım kaldırmaya kaçtı.
Ben...
Al bu arada Maggie'yi. Bırakma.
Abi arkada. Ha botmuş. Ya satamıyorum ben de bu ara sorun var ya.
Tamam sorun değil. Kaynak tabancası alabilirsen çok harika olur bu arada.
Benim fişeği sana verip alayım mı abi o zaman?
Ver onu. Adamlar indi.
Adam indi.
Robotu inecek. Aldım bunu. Ben robot almaya gidiyorum. O baygınımı çekersin sen.
Ben nakım çekmeye gidiyorum.
Tamam.
Lan lan lan. Al. Geldim.
Nereden sıktı?
Hiçbir fikrim yok abi. Naka
Ağaca bakıyorum.
Atla oynadılar bana.
Bekle, sakin ol.
Aldım bunu. Diğeri de kiliseden atıyordu abi.
Arkadaşlar kiliseye oynuyorum ben hemen. Gelebilirsen harika olur.
Ben de geleyim mi?
Gördüm adamı, gel.
Tamam.
Oo. Kilise burada. Baygın.
Hemen arkamda.
Kilisenin içinde bir de botumuz var.
Burada abi benim arkamda.
Ay.
Abi arkadan mermi yiyorum. Fazla çevireyim mi?
Bekle. Vursan onu. Çok iyisin.
Vurdum.
Gelsene bana acil.
Koşuyorum.
Oo, umarım oynamazlar. Arkadaşlar oynamazlarsa var ya bebek gibi maç dönüyor.
Tamam, reload'dayım.
Robotu getirsene.
Nerede abi robot?
Üste.
Tamam.
Burayı yanıma indirirsen çok harika olur. Robotu indir. Robotu indirsen.
İndiriyorum abi.
Gel buraya.
Biraz.
Spreylesene. Arkaya sıkalım yanıma.
Hala
Oynadım önümde.
arkaya bayılınca geliyorum abi.
Tamam. Ölecek bu. Bayıldı. Oo. Bekle alacağım. Çok iyisin oğlum.
Bunu vurdum abi, arkandan geliyor.
İyiydi iyiydi. Çok iyiydi. Bebek gibi maç ya. Vallahi çok fenasal bir maç dönüyor. O ne?
Abi bot geldi. Lan bot değilmiş.
Değilmiş bu. Değilmiş. Nasıl oldu? Kaldırma var mı?
Bot gibi yok abi.
Oo.
Bot gibi koşuyordu, korktum. Neyle geldi bro?
Çok korktum ben de.
Ben arabası ben almadım.
Ben de almadım bu arada. Kaykayla geldi galiba. Bu arada robot bize oynuyor.
He, o robot pardon. Ben spreyliyorum abi evin içinden.
Spreyle.
Bana fokus abi şu an o.
Tamam.
Reload'da.
Fight'a girdik. O ne oğlum? Şu botu vurmaya çalışayım arada.
Canı bayağı az abi.
Tamam. Gel buraya gel. Botu da aldım. Ne yapacaksın sen şimdi? Oo. Aras.
Ben arkadan sinek gibi geliyorum abi.
Tamam.
Ha, ben vurayım mı? Evet.
Haha. Bekle onu bir emoji çekeyim.
Ben de onu etkinleştireyim mi abi bu arada? 50 saniyesi kaldı.
Olur. Kardeşim görüşürüz.
Bebek gibi maç aldım. Fight'lar çok sardı bende.
Şu kaldırmayı alalım. İyi de iyi de tek başına gelmiş manyak herif. Bence bunu sonlandırayım. Bekle. Bekle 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 bekle. Animasyon giriyoruz.
Aa, tamam.
Oy!
Korktum abi ben robot önümden gidince.
Çok iyiydi. Şey yapalım bu arada. Gelsene.
Ne yapalım abi?
Marketten şey alalım. Anladın sen beni.
Çek. Kaynak.
Hayır hayır kaynak alalım gel.
Kendiliğinden canı doluyormuş bu arada. Ben geçen gün denedim abi.
Oluyor muymuş? Biz böyle yapalım ya. Böyle iyidir.
Hı hı. Daha hızlı. Ben birazcık da mermi alayım. Mermi.
Olur. Tamam.
Sağlık olmaya doğru kaykayla kaçıyorum. Oha, bayağı kalabalıklar.
Oo. Aras.
Eyvah. Abi. Bu ne ya?
Bunları vur.
Tamam. Korktum.
Kapıya cross koydum. Helalsin.
Böyle. Hayırdır ya? Siz kim oynuyorsunuz ha?
Bunlar daha kalabalık sanki abi.
Üçlü işte vurdum.
Helalsin. Oha kim vurdu lan? Kim vurdu sandım.
Evet. 3 vurdum.
Yapıyorsun bu sporu abi. Ben yine etkileştim hesaplara.
Eyvallah. Ya geçtik işte kardeşim. Artık altı parmak oynuyoruz. Çok sinirlendim var ya. Arkadaşlar bu arada beni bilenler bilir zaten. İlk Vural abinin yanına altı parmak da geçmiştim. Şu anda altı parmak devam. Böyleler mi acaba? Yatıyorlar mı ya? Aa, araba gelmiş buraya.
O kadar da yatmıyorlardır herhalde.
Vallahi bir dakika.
Geliyorum abi.
İçine mi gördüm ben?
Aa bu araba yoktu ben geçerken.
Bak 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 bak. Ne yapıyorsun sen?
Hı. <laughs> Merdiven mi tutuyordu abi?
Tamam bu okey. Gördüm bunu aldım. E diğer 3 nerede?
Tam bu eğimin arkasında yatıyor.
Bölümün arkasında bakıyorum.
Tam önünde olması lazım. Bak şurada abi.
Aa.
Burada abi.
Oh.
Hı. KNT Fight'e.
Aa Zen mi? Lan. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Güzeldi bu arada. Arkadaşlar yani bence kaykayla gel.
Abi beni alabilir misin?
Altı parmağa geçtiğim için bir tık normal.
Tamam.
Alışmaya çalışıyorum daha yani. Nerede acaba? Aa aldım sesini gördüm.
Geliyorum abi ben sana. Alan düşsün abi. İstersen geri gel.
Yatıyor burada. Ölür mü acaba buna?
Hı. Aa, arka odada gördüm silahını. Geri atladılar abi. Çok tehlikeli. Yerde kulübedeymiş abi.
Bekle.
Helal. Selamünaleyküm. Kapıyı kapattım suratına.
Sakın bekle bekle deneme. Kapıyı kırsana.
Yok abi değil mi? Adam oynadı abi.
Güzeldi.
Oy.
We're the best.
Arkadaşlar oyun bebek gibiydi. Hesabımın tanıtımına gelsin diyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinize cidden çok teşekkür ederim. 80.000 abone de oluyoruz. Adamsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.